Evet dostlarım, şimdi Yavuz Sultan Selim Köprüsü'nden geçiyoruz. İstanbul'umuzun sağda görmüş olduğunuz gibi muhteşem bir manzarası ve bu da üçüncü köprümüz Yavuz Sultan Selim Köprüsü. Güzel bir asma köprü olmuş. Dört şeritli bir köprü. Kuzey Marmara Otoyolu buraya direkt bağlı. Biz de şimdi bugün Poyrazköy'ümüze doğru gidiyoruz. Poyrazköy'ümüz küçük bir balıkçı kasabası olarak geçiyor. Bakalım neler göreceğiz. Evet dostlarım, burası da İstanbul'umuzun balıkçı köyü Poyrazköy. Poyrazköy'ün havası muhteşem. Tam Karadeniz'de Marmara'nın girişinde bir yer. Küçücük de bir plajı var. Balıkçı teknelerimiz ve köprümüzün muhteşem manzarası. Köylerimiz biraz yukarıda kalmış. Ama artık burası biraz köylükten çıkmış, biraz sosyeteye dönmeye başlamış. Ama şunu söyleyeyim, İstanbul'a yakın, kendinizi bambaşka bir yerde hissedeceğiniz bir yer. Ben gerçekten çok sevdim burayı. Evet, görmüş olduğunuz gibi şu an Poyrazköy'ün tam tepesindeyim.
Şurada askeri bölgedeyiz. Çok da fazla yaklaşmayız. Vur emri varmış. Girersek vurabilirler. Evet. Gelip burada oksijeninizi teneffüs etmenizi istiyorum. Harika bir manzarası, doğası. İşte burası Poyrazköy. Gelip mutlaka görün. Şehir merkezine altmış sekiz yetmiş kilometre mesafede. Evet. Şimdi işlere doğru bir gezelim bakalım. Evet dostlarım. Poyrazköy'de bayağı bir zaman geçirdik. Yediğimiz içtiğimiz bize kaldı. Gördüklerimiz size. Evet. Şuradan da bugünkü gezimizi noktalayalım. Daha yolumuz uzun, gideceğimiz yerler var. Bir dahaki videomuzda görüşmek üzere diyorum.